4 Haziran 1994 Kürt iş insanları Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karatay kontrgerilla tarafından kaçırılarak Sapanca, Düzce Bolu sapağında katledildiler. Dönemin Başbakanı ve Doğru Yol Partisi Genel Başkanı Tansu Çiller, elimizde PKK'ye yardım eden Kürt iş adamlarının listesi var. Listede 60 kadar isim bulunuyor. Devlet PKK ile olduğu gibi PKK'ye mali destek sağlayanlarla da her biçimde mücadele edecektir açıklamasını yapar. Savaş Buldan, Adnan Yıldırım ve Hacı Karay 2 Haziran 1994'te İstanbul'da polis kimlikli, polis yelekli ve telsizli kişiler tarafından kaçırıldı ve katledildi. Buldan ve arkadaşlarının naaşları 4 Haziran 1994'te Bolu'da bulundu. İşkence yapılarak öldürüldükleri otopsi raporu ile belgelendi. Sonrası 2 yılda onlarca Kürt iş insanı faili meçhul olarak adlandırılan infazlarla katledildi. Kürt halkının ve devrimcilerin katili Mehmet Ağar ise dönemin emniyet müdürüydü. Yakın dönemde bir hurdacıda bulunan MGK belgeleriyle de PKK'yı destekledikleri iddiası ile Kürt iş insanlarına yönelik katliamlar kanıtlanmış oldu. Bu belgede örgüte destek sağladığı bilinen iş adamlarına karşı özel tedbirler uygulamak talimatı da verilmektedir. Daha önce de Jandarma Genel Komutanlığı'nın Jandarma İstihbaratı'nın arşivinde Müteahhit Çizelgesi adıyla yer alan belgede bu katliamlar açığa çıkmıştı. 5 Haziran 1926 İngiltere, Türkiye ve Irak hükümeti arasında Musul konusunda sınır ve iyi komşuluk anlaşması imzalandı. Ankara Anlaşması 5 Haziran 1926 tarihinde Milletler Cemiyeti Konseyi'nin Musul'un Irak'a bağlanmasına ilişkin alınan karar doğrultusunda Türkiye ile Irak arasındaki sınırın belirlenmesi amacıyla Türkiye, İngiltere ve Irak arasında imzalandı.
Orta Doğu'yu ve Kürdistan'ı sömürgeleştiren ve parçalayan İngiltere, Ankara Antlaşması ile Kürdistan'ı sömürgeci devletler arasında paylaştırmaya devam eder. Bu anlaşma ile Kürdistan'ın Başur bölümü, Kerkük ile birlikte İngiltere'nin çıkarları doğrultusunda Irak'a verilir. 5 Haziran 2015 HDP'nin Amed mitinginde IŞİD AKP Türk Devleti katliamı. Rojava devrimi ve sonrasında IŞİD ve ortağı AKP'ye karşı kazanılan Kobani zaferi, Bakure Kürdistan'da Kürt halkının yükselen özgürlük mücadelesi karşısında sömürgeci, soykırımcı faşist Türk devleti her zamanki gibi katliam yöntemlerini devreye koydu. 5 Haziran 2015'te Halkların Demokratik Partisi'nin 7 Haziran genel seçimleri öncesi Amed İstasyon Meydanı'ndaki mitinginde IŞİD'in bombalı saldırısında 5 kişi katledildi. 400'e yakın kişi de yaralandı. AKP ve dönemin Dışişleri Bakanı Davutoğlu, Kürt ve devrimci düşmanlıklarını gizlemez. Bombalama ve katliamlardan sonra oylarının arttığını söyleyecek kadar pervasızlaşır. Bu katliamların devamında faşist sömürgeci diktatörlük, DAEŞ işbirliğiyle Suruç ve Ankara katliamlarını gerçekleştirdi. 7 Mayıs 2015 Ferinaz Hosrovani, İran'da kendisine tecavüz etmeye çalışan istihbarat çalışanının saldırısından sonra kaçmak için intihar etti. İran'da bu saldırı sonrası ayaklanma yaşandı. Faşist gerici Molla İran diktatörlüğü, Kürtlere ve özelde de Kürt kadınına karşı katliamcı, tecavüzcü politikalarını hep sürdürdü. Ferinaz Hosrovani, İran istihbarat elemanlarının tecavüz saldırısından kendisini korumak için çalıştığı Tara Oteli'nin 4. katından atlayarak yaşamına son verdi. Ferinaz'ın bu eyleminden sonra Mahabat ve İran'ın her yerinde özellikle kadınlar başta olmak üzere yüz binler sokağa çıkarak ayaklandı. Ferinaz'a yönelik tecavüz işkencesini gerçekleştirmeye çalışıldığı Mahabat'taki Tara Oteli ayaklanmacılar tarafından yakıldı. 10 Haziran 2015 Enternasyonel Özgürlük Taburu kuruldu. 10 Haziran 2015 tarihinde Rojava devrimi savunması için dünyanın dört bir yanından 19'dan fazla örgüt birleşerek Enternasyonel Özgürlük Taburu'nu kurdu. Serekaniye kentinde bulunan tabur, DAEŞ'e ve işgalci Türk Devleti'ne karşı savaşta Rakka, Efrin ve Şeddadi olmak üzere birçok cephede yer aldı. Rojava devrimi savunmasında aralarında Ivana Hoffman, Anna Campbell, Harker Hilmarson'ın da olduğu onlarca enternasyonel devrimci ölümsüzleşti. 12 Haziran 2023 Yılmaz Behrareş, Osman Nuri Ocaklı ölümsüzleşti. MLKP komutanlarından Yılmaz Behrareş, Osman Nuri Ocaklı ölümsüzleşti. MLKP yaptığı açıklamada Yılmaz Yoldaş, büyük emekler verdiği Kobani kentimizde 12 Haziran günü partimize yönelik alçakça bir düşman saldırısı sonucu şehit düştü dedi. MLKP açıklamasında aslen Rize'nin Fındıklı ilçesinden olan Yılmaz Behrareş yoldaşımız 30 yıl aşkın örgütlü yaşamında Alan örgütlerimizden illegal parti faaliyetlerine kadar partimizin yeraltı ve yer üstünde bulunan mücadele alanlarında büyük bir sorumluluk duygusuyla görevler üstlendi. Durdurak bilmeyen, kabına sığmayan, yoldaşlarını tamamlayan, yoldaşlarında tamamlanan bir enerjiyle devrim için dövüştü, ter döktü, emek verdi. Büyük değerler yarattı. Partimizin barikat başlarında, fabrikalarda, işçi emekçi semtlerinde, özgür alanlarda, dağlarda ve son olarak Rojava devrim topraklarında ateş altında yürüttüğü devrimci kavganın neferi oldu. 2014 yılından itibaren Rojava'ya geçen Yılmaz Behrareş, mücadeleye burada da devam ederek sorumluluklar almaya devam etti. Yılmaz Behrareş yoldaşımız, Türkiye metropollerinde yürüttüğü devrimci faaliyetler nedeniyle uzun yıllar faşizmin zindanlarında kaldı, mücadele etti. Son olarak 10 yıllık tutsaklığının ardından partisinin isteğiyle yüzünü özgür alanlara çevirdi. 2013 yılında medya savunma alanlarına, 2014 yılında Rojava devrim topraklarına geçti. Şimdi işgal altında bulunan Serikaniye kentimizde partimizin kök salmasında, Şehit Serkan ve Şehit Sarya taburlarında, Şehit Şengül Boran Parti Okulu'nda, Şehit Alişer Deniz Tugayı'nda bir dönem görev üstlendiği Rojava örgütümüz dahil sorumluluk alanlarında komutan ve yönetici olarak partimizin gelişimi ve devrimci savaşı büyütmek için çalıştı. Serikaniye Savaşı'nın ardından Fırat bölgesinde konumlandı. Kobani ve çevresinde çalışmalarımızın sorumluluğunu üstlendi. Yılmaz Behrareş yoldaşımız, Orta Doğu halklarına özgürlük yolunun ancak ve ancak silahlı halk direnişle mümkün olduğunu bir kez daha anlatan Filistin topraklarından da geçti. 13 Haziran 2021 Komünist genç öncü Zilan Destan, Elende El Muhammed ölümsüzleşti. Zilan Destan, 2017 yılında partisi MLKP ile örgütlü yaşama geçti. 2018-2019 yıllarında MLKP Hüseyin Demircioğlu Akademisi'nde askeri ve ideolojik eğitimler aldı. Rojava devriminin ve kadın özgürlük mücadelesinin bir parçası olmak, topraklarını işgalci, sömürgeci faşist Türk devletine karşı savunmak için yüzünü doğduğu topraklara döner. 13 Haziran 2021 tarihinde Rojava devriminin zaferi için devrimci görevlerini yerine getirirken Rojava'nın Kamışlo kentinde şehit düştü. Zilan Destan, Rojava ve Kuzeydoğu Suriye devrimini, kadın devrimini komünist bir yaşamla, komünist bir örgütlenmeyle, sosyalist ve komünist bir programla buluşturan, bunun parçası için can feda çalışan öncü Kobanili genç kadın komünisti. Efrin Serekaniye savaşlarında devrim için ne gerekliyse onu yaptı. Bir gün elinde silah oldu, bir başka gün kadınlar ve gençler için eğitim verdi. Cizire bölgesini adım adım gezip çalışma yürüttü. Kapı kapı, ev ev, köy köy dolaşıp komünist fikirleri tanıttı. Paramazların, destanların, saryaların izinden yürüyerek ölümsüzleşti.
16 Haziran 1994 Demokrasi Partisi DEP, Anayasa Mahkemesi tarafından kapatıldı.
Demokrasi Partisi DEP 7 Mayıs 1993'te kuruldu. İlk genel başkanlığını Yaşar Kaya yaptı. Kısa süre sonra Yaşar Kaya ve 7 parti yöneticisi tutuklandı. Sömürgeci, soykırımcı Türk Devleti'nin Kürtlere ve onun kurumlarına karşı faşist terör politikası hiç eksik olmadı. DEP'in kurulmasından kısa bir süre sonra DEP milletvekili Mehmet Sincar 4 Eylül 1994'te Batman'da katledildi. Meclis 2 Mart 1994 tarihinde DEP milletvekilleri Hatip Dicle, Orhan Doğan, Leyla Zana, Ahmet Türk, Sırrı Sakık ve bağımsız Şırnak milletvekili Mahmut Alınak'ın dokunulmazlıklarını kaldırdı. Aynı gün meclis çıkışında Hatip Dicle ve Orhan Doğan gözaltına alındı. Diğer milletvekilleri gözaltındakiler serbest bırakılana kadar mecliste oturma eylemi başlattı. Gözaltına alınan DEP'li milletvekilleri 16 Mart'ta tutuklandı ve toplam 89,5 yıl hapis cezası verildi. Anayasa Mahkemesi 16 Haziran 1994'te Demokrasi Partisi'ni kapattı. 17 Haziran 2005 Mercan Katliamı. 17 Maoist Komünist Parti kadro ve savaşçısı Dersim Mercan Vadisi'nde katledildi. Faşist Türk Devleti'nin kontrordusu Dersim'in Ovacık ilçesi Mercan Vadisi'nde 16-17 Haziran 2005 tarihinde kongre için hazırlık toplantısı yapan MKP'lileri katletti. Katliam doğrudan Genelkurmay Başkanlığı tarafından yönetildi. MKP Parti Sekreteri ve Yardımcısı, Merkez Komite üyeleri, büyük çoğunluğu Parti 1. Kongre Önderliği, Kongre delegeleri ve parti üyelerinden oluşan 17 MKP'li devrimci Faşist Türk Devleti tarafından katledildi.
15 Haziran 1915 Süryani Seyfo Soykırımı.
Osmanlı İmparatorluğu siyasi ömrünü uzatmak için farklı inanç ve ulusal toplulukların katledilmesine dayanan Türkleştirme ve Müslümanlaştırma politikası geliştirdi. İttihat ve Terakki Cemiyeti ise halklara ve inançlara karşı soykırım politikasını yürüten siyasal merkez oldu. Birinci Emperyalist Dünya Savaşı sırasında Hristiyan Süryani halkı da İttihat Terakki Cemiyeti'nin saldırısına uğradı. 1915-15 Haziran'da Turabdin Midyat'ta ilk saldırı başladı. On binlerce Süryani katledildi. On binlercesi yurtlarını terk etmek zorunda kaldı. Süryani halkına yapılan bu soykırım tarihe kılıç anlamına gelen Sayfo katliamı diye geçti. Bu dönemde Ermeni, Rum, Keldani, Asuri ve Arami halkları da katledildi. Soykırımcı, ırkçı, faşist politikaların mimarlarından olan İsmet İnönü, 1930'lu yıllarda bölgeye gider ve bir rapor hazırlar. Raporda Süryanilerin halen bölgede olduğu ve Müslüman olmadıkları için asimile edilmeleri mümkün değil ve ne yapıp edip göç ettirilmelidir der. Sonrasında katliamdan kurtulanlar varlık vergisiyle göçe zorlandı. Az sayıda kalanlarsa mülksüzleştirildi.
1013 yılı nüfus sayımı ve kilise kayıtlarına göre 700 bin Süryani yaşamaktadır. Yaklaşık 300 bin Süryani katledilir. 200 bini dünyanın birçok bölgesine göç eder. Türkiye'de şu anda sadece 25 bin Süryani kalmıştır. Geriye kalan Süryaniler ise asimile edilerek Türkleştirilir ve Müslümanlaştırılır. 17 Haziran 1998 Sema Yüce 21 Mart 98'de bulunduğu Çanakkale Hapishanesi'nden Kürtler üzerindeki baskıyı protesto etmek amacıyla bedenini ateşe verdi. Sema Yüce 21 Mart 1998'de sömürgeci faşist Türk Devleti'nin Kürdistan'a, Kürt halkına, PKK'ye karşı geliştirdiği saldırıları, dayatılan tasfiyeciliği, ihanetçiliği yenilgiye uğratmak ve protesto etmek için bedenini bir Nevroz günü ateşe verdi. Sema Yüce, 84 günlük yaşam mücadelesinin ardından 17 Haziran'da ölümsüzleşti. Geride bıraktığı mektubunda 8 Mart'tan 21 Mart'a ateşten bir köprü olmak istiyorum diyerek sömürgeci, soykırımcı erkek egemen faşist Türk devletine karşı mücadelede izlenecek yolu da göstermiş oldu. 18 Haziran 2015 Mazlum Aktaş, Halil Aksakal Rojava'da ölümsüzleşti. Şehit Rubar Kamışlo hamlesiyle Gresipi'yi faşist DAEŞ çetelerinden özgürleştirme operasyonuna Enternasyonel Özgürlük Taburu'yla birlikte katılan Mazlum Aktaş, 18 Haziran günü Silop'ta ölümsüzleşti. MLKP yaptığı açıklamada Mazlum Aktaş'ın devrimciliğini şöyle tarifledi. Mazlum Aktaş, Arap ulusuna mensup bir komünist olarak faşist DAEŞ çetelerine karşı Arap halkının onurunu koruyan, o uğurda en önde savaşan bir savaşçı oldu. Tilhemis'ten Ceza'ya, Mebruka'dan Haseki'ye, Tiltemir'den Serikaniye cephesine kadar Cizire kantonundaki tüm cephelerde havancı, bisvinkçi, biksici ve operasyoncu olarak yer aldı. Antakyalı, Arap Alevisi genç bir işçiyken yaklaşık 13 yıl önce partimiz saflarına katılan mazlum yoldaşımız profesyonel bir devrimci olarak çeşitli kentlerde politik askeri faaliyetler içerisinde görev yaptı. Yaklaşık 2,5 yıldır Rojava devrimi savunmasında ve kimi özel görevlerde partimiz adına yer alan mazlum yoldaşımız, komünist bir Arap savaşçı olarak Arap gençliğinin ve devrimcilerinin Rojava'nın yanında özgürlük ve onur mücadelesinde yer almaları gerektiğini eylemiyle ortaya koydu. O, komutanlarından olduğu Enternasyonel Özgürlük Taburu'nun ilk şehidi olma onuruna erişen, başta Arap halkı olmak üzere dünya proletaryasının ve ezilenlerin gurur kaynağıdır aynı zamanda. 20 Haziran 1930 Zilan Deresi Katliamı ve Serhildanı. Van'ın Erciş ilçesinin Zilan Deresi'nde 13 Temmuz 1930'da Türk ordusu tarafından büyük bir imha harekatı başlatılmıştır. Zilan Vadisi'ne sığınan Kürtlere dönemin Kolordu Komutanı Salih Paşa tarafından yürütülen askeri harekatla tam bir soykırım uygulanır. 44 köy ateşe verilir ve yaklaşık 15 bin kişi de Ceme, Gürceme Vadisi'nde birbirine bağlanarak toplu şekilde vahşice katledilir. 25 Haziran 2016 Raperin Dicle, Sevda Çağdaş, Minbiç Özgürleştirme Hamlesi'nde ölümsüzleşti.
Raperin Dicle, 25 Haziran 2016'da Minbiç'te politik İslamcı faşist DAEŞ'e karşı yürütülen özgürleştirme hamlesinde ölümsüzleşti. Sevda Çağdaş, 20 Nisan 1987'de Sivas Hafik ilçesinde doğdu. Kürdistan doğumlu bir Türk Alevi olarak Rojava'ya gitti. Rojava devrimine katılarak devrimin savunması, inşası ve kadın devrimin büyütülmesi için ter döktü. Şehit Serkan taburunda savaşçı ve tim komutanı olarak görevler aldı, savaştı. Bir dönem Enternasyonel Özgürlük Taburu'yla birlikte Siluk alanında ön cephede yer aldı. Raperin Dicle, üniversite 2. sınıfta okulu bırakır. Profesyonel devrimci olarak devrim ve sosyalizm mücadelesine katılır. Kürdistan'ın Van, Amed, Dersim, Antep ve Erzincan illerinde devrimci çalışma yürütür. 2006 ve 2012'de iki kez gözaltına alınır ve tutuklanır. 6-8 Ekim Kürdistan Serhildanı'nda kurşunla yaralanır. Ama o mücadelesini ve direnişini büyüterek sürdürür. Partisi MLKP, Raperin Dicle'yi şu ifadelerle tanımladı. Raperin Dicle, Sevda Çağdaş yoldaşımız tam bir yıl önce geldiği Rojava topraklarında devrime katılmanın, onun inşasında ve savunmasında rol almanın onurunu ve sevincini yaşadı. İnsan ve yoldaş sevgisiyle dolu, ortamların neşe kaynağı ve gülümseyen yüzüyle Raperin yoldaşımız Şehit Serkan taburunda savaşçı ve tim komutanı olarak görevler alır. Minbiç hamlesine de büyük bir gönüllülük ve istekle katılan yoldaşımız bu süreçte hem askeri hem de ideolojik olarak öncü bir rol oynadı. Halkların eşitliği ve kardeşliği perspektifinin, devrim ateşini büyütmenin ve kadın özgürlük bilincinin temsilcilerinden biri olarak siperlerde umudun ve yoldaşlığın güzel örneklerini yarattı. Onun coşkulu sevinci, mütevazi duruşu ve ön önde olma iradesi yol göstericimiz olacak. Özgürlük ve sosyalizm bayrağı tüm mevzilerde zaferle dalgalanacak. Bu Raperin yoldaşımıza ve tüm şehitlere sözümüzdür. 29 Haziran 1999 Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan hakkında DGM idam kararı verdi. Abdullah Öcalan, emperyalist ABD öncülüğünde uluslararası bir komplo ile 15 Şubat 1998'de tutuklandı. 29 Haziran 1999'da da sömürgeci faşist Türk Devleti'nin mahkemeleri Öcalan'a idam kararı verdi. Uluslararası komplo ile Öcalan'ı esir alarak Kürt halkının özgürlük ve direniş geleneğini bitirmeye hesapladılar. Emperyalistlerin ve sömürgeci faşist Türk Devleti'nin planlarını Kürt ulusal özgürlük mücadelesi boşa çıkartmayı bildi. PKK'nın tasfiyesi bir yana Kürt özgürlük mücadelesi daha da büyüyerek gelişti ve yayıldı. Rojava devrimi gerçekleşti. Rojhilat kadın özgürlük mücadelesinin ve serhildanların yurdu oldu. Bakur halkı uluslararası komployu boşa çıkartarak kendi kaderini belirlemede mevzilerini güçlendirdi. Gerilla yenilmezliğini tekrar tekrar kanıtladı. 25 yıldır sömürgeci faşist Türk devletinin zindanlarında esaret altında tutulan ne Öcalan, ne Kürt halkı ne de direniş bitirilebildi.
29 Haziran 2007 DEP eski milletvekili Orhan Doğan yaşamını yitirdi. Eski Demokrasi Partisi milletvekili olan ve Demokratik Toplum Partisi yöneticiliği yapan Orhan Doğan, kalp krizi geçirmesi nedeniyle kaldırıldı. Van 100. Yıl Üniversitesi Araştırma Hastanesi'nde hayatını kaybetti. Orhan Doğan, 1989 yılında İnsan Hakları Derneği Cizre Şubesi'ni kurdu. Halkın Emek Partisi'nin kurucu üyeliğini yaptı. 1991 yılında SHP listesinden Şırnak milletvekili olarak meclise girdi. 2 Mart 1994'te DEP'e yönelik operasyonda meclis bahçesinde polis şiddetiyle gözaltına alındı. Hatip Dicle, Selim Sadak ve Leyla Zana ile birlikte yargılandığı davadan 10,5 yıl cezaya çarptırıldı. Orhan Doğan, sömürgeciliğin zindanlarında 10 yıldan fazla hapis yattıktan sonra 9 Haziran 2004'te tahliye oldu. Hapishaneden çıktıktan sonra Demokratik Toplum Hareketi kurucu üyeliği ve Demokratik Toplum Partisi Merkez Yürütme Kurulu üyeliği yaptı. 30 Haziran 1996 PKK savaşçısı Zeynep Kınacı, Dersim'de sömürgeci orduya karşı feda eylemi gerçekleştirdi. Şehit Zilan, Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a, PKK'ye ve Kürt halkına yönelik saldırıların önünü kesmek için Dersim'de 30 Haziran 1996 tarihinde sömürgeci faşist Türk ordusuna karşı feda eylem gerçekleştirdi. Zilan bıraktığı mektupta, "Bu eylemle yüreklerinizin dili olmaya çalışacağım. Bizler dağlarda savaşan binlerce evladınız, sizlerin özgür yarınlar için bir kez değil, binlerce kez canımızı feda etmeye hazırız" der. Zeynep Kınacı'nın eylemine tanıklık eden ve daha sonra Cizre'de özyönetim direnişleri sırasında şehit düşen Mehmet Tunç, Zilan'ı şöyle anlatır. Biz bando takımı 9 kişi olduğumuz için hiç bizimle ilgilenmedi. Durmadan bir şahin gibi rütbeli ve çok sayıda askerin içine daldı. Bizim taburdan 22 asker öldü. Kürdistan'da basın. 10 Haziran 2013. Efrin FM test yayınına başladı. Rojava devrim topraklarında Kürt halkının ve halkların sesi olarak yayına başladı. 6 Haziran 1913 Roji Kürt Dergisi yayın hayatına başladı. 6 Haziran 1913'te İstanbul'da yayına başlayan Roji Kürt Dergisi 30 Ağustos 1913'te İstanbul Hükümeti tarafından yasaklandı. 27 Temmuz 1912'de kurulan Kürt Talebe Hevi Cemiyeti tarafından yayınlanan dergi, Kürt Gençlik Grubu'nun yayın bülteniydi. Aylık siyasi bir dergi olarak çıktı. Haber ve yazılar Arapça harflerle Kürtçe ve Türkçeydi. Doktor Abdullah Cevdet ilk kez Kürtçe alfabeyi gündemleştirdi. Arap alfabesinin Kürt diline uygun olmadığını söyleyerek yeni bir alfabe olmayı önerdi. Dergi ancak 4 sayı çıkabildi. 15 Haziran 1995 İlk Kürt TV kanalı kuruldu. İlk Kürt televizyon kanalı olan Med TV, 15 Haziran'da İngiltere'nin başkenti Londra'da kuruldu. 23 Nisan 1999'da Türkiye'nin talebi üzerine yayın lisansı iptal edildi. Yerine Medya TV kuruldu. 19 Haziran 2000 Mezopotamya TV yayın hayatına başladı.